Selamlar arkadaşlar, merhabalar. Sizi bugün tatlı su balığı için av yaptığımız olta yapımını göstereceğim. İğne ve bağlama şekli, kurşun nasıl bağlanır, klips nasıl takılır. Evet arkadaşlar, şöyle elimizde gördüğünüz gibi bir 60 santim, 60 santim uzunluğunda, iki katladığımızda yani 60 santim olacak. Şimdi misinamızı önce şurada bu kadar bir yer bırakıyoruz. Bunu klipse de takabiliriz, kurşun takabiliriz. Bunu 3 kere bağ atıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Sonra bunu şöyle çekiyoruz. Arkadaşlar bir 15 santim alt uzatarak şöyle 15 santim bir 3 bağ daha atıyoruz. 1, 2, 3. Evet, 15 santim olacak şu şekilde. Bunu sıkıyoruz. Evet, bunu iki iğne takacağımız için iki tane bağ yapmamız gerekiyor. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, şöyle. Bunun uzunu kısası buradan bu şekilde ayar yapabiliriz. Şöyle bağlıyoruz. Arkadaşlar. Şimdi bunu biraz kısaltalım. Fazlalık yapmasın. Burayı da arkadaşlar demin şu ucunda yaptığımız gibi küçük bir bağlama yeri bırakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi 1, 2, 3. Bunu buradan çıkartıyoruz. Burayı da bağlıyoruz. Fazlalığını alalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle hazırladık. Bu misinası hazır şu anda. Bunu arkadaşlar şu üstten keseceğiz mutlaka. Bir tanesini kesiyoruz. Buradan bir kanadını da kesiyoruz. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi. Burası hırsız iğnesi derler buna. Hırsız takımı burada olur. Bu normal bir karış yukarıda olması gerekiyor. Şimdi evet, iğnemizi bağlayalım. Şunu şu şekilde ikiyi kıvırıyoruz. Şöyle büzersek daha kolay bir işlem yaparsınız. Şöyle büzün. Evet. Sazan iğnemiz.
Evet, bunu 6 kere dolandırıyoruz. 1, 2, 3, 5, 6. Bunu arkadaşlar bu sırtından şu şekilde, evet, şuna şöyle sokuyoruz. Ondan sonra bunu buradan şu şekilde gerdirdiğimiz zaman iğnemizle şu şekilde bu çıkmaz artık. Çok güçlü çekiyorum. Bak gördüğünüz gibi çıkmaz. İkinci iğnemizi de bağlayalım. Evet arkadaşlar, normalde ikiden başka fazla iğne takamıyoruz tatlı suda. Denizde fark etmiyor bu. Evet, bir iğnemiz daha vardı. Evet, burada. Bunu şu şekilde tutuyoruz. Aynı öbürkünü yaptığımız gibi bunu da 6 kere çeviriyoruz. Evet, şöyle. 1, 2, 3, 4, 6. Evet arkadaşlar. Bunu tekrar aynı bakın gösteriyorum şuradan. Sırt taraftan. Evet, elimden görünmüyor galiba. Şuradan bunu sokuyoruz tekrar sırtından. Sonra buradan bunu çektiğimiz zaman o kale gibi klasik bağlama bu. Evet, klasik bütün balıkçıların yaptığı kolay ve rahat bir bağlama şekli. Şöyle gördüğünüz gibi fazlalığını alalım. Aldık. Şunun fazlalığını aldık mı? Evet, bunu da alalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle aşağıda olacak. Şu iğne altta olduğu için bu iğne hırsız iğne deriz biz buna. Bu da normal bir karış yukarıda olan normal iğnemiz. Balıklar avını vakumlayarak yaptığı için evet, kurşun bağlama şekli. Evet, şuraya küçük bırakmıştık. Şu şekilde. Bunu sadece şu incelterek 75 santim veyahut da yüzlük kurşunlar idealdir. Bunu buradan soktuğumuz zaman arkadaşlar şöyle şu kurşunu buradan geçiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi kurşunumuz hazır. Şimdi öbür başını, öbür ucunu klips takacağız arkadaşlar. Klips. Klips dediğimizde şu oluyor arkadaşlar.
Bunu oltamızın ucundaki pır döndü dediğimiz aparatı geçirmek için kullanıyoruz. Bunu aynı böyle sokuyoruz. Kurşun hesabı. Bunu ikiye ayırarak şöyle içine sokuyoruz ve bu da hazır bir sistem olmuş oluyor. Evet, bu klipsin sebebi şuna, mesela ki şu kamıştan gelen misinadaki pır döndü. Bunu rahatlıkla takımı böyle kullanabilmek için kilitlediğimizde misinadan gelen şey bunu tutmuş oluyor. Evet, bunu mısır kullanıyoruz. Evet, bunu iki tane mısır kafidir. Şöyle. Bir şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, kimi arkadaşlarımız ben görüyorum balık avında. Mısırı şu şekilde koyuyorlar ucuna. Bu böyle balık gelmez. Evet, böyle balık gelmez. Bana bakar mısın kamera arkadaşım? Bunun böyle gelmesi için arkadaşlar neden gelmiyor bu şekilde? Çünkü balık bunu içini çekip dışarı tükürdüğü için bu iğne balığın ağzına takılmaz. İğne balığın ağzı takılmadığı için işe yaramaz. Onun için iki mısır gayet iyidir. Balıklar bunu vakumlayarak içini çekiyor yemi. Sonra dışarı tükürürken bu iğnenin takılması gerekiyor. Evet. Bu iğne böyle takılıyor. Bir de küspeli sistemimiz var. Şimdi onu göstereceğim ben size. Şimdi kurşunu iptal ediyoruz. Şöyle. Kurşun takması çıkarması kolaydır arkadaşlar. Şöyle kurşunu çıkarıyoruz. Küspeli dediğimiz sistem de şu. Bunu ben emek yapmaya gerek yok. Hazır satılıyor zaten bunlar. Şöyle alıyoruz. Bunun iğneleri hazır. Gördüğünüz gibi 4 iğnesi vardır bunların. Bunu arkadaşlar aynı burayı bir klips atmamız gerekiyor şu anda. Evet, şöyle klipsimiz. Klipsi buraya aynı demin de diğer ucu bağladığımız gibi burayı sokuyoruz. Ve sonra şuradan geçiriyoruz bunu içinden. Şöyle ve hazır. Evet. Bunu da arkadaşlar şu küspeli dediğimiz sistemin bağladığımız zaman bu burayı kilitliyor.
Evet. Şöyle boydan gösterelim. Evet arkadaşlar, bu sistem böyle. Kurşunu da atabiliriz. Buraya da yem takabiliriz. Şu 4 tane olan boşta girmiş gibi görünen bu iğnelerimizde mısır takarak balık avında yardımcı olabilir size. Evet, bu düştüğünde şunun suyun içine bu hırsız taban doluyor arkadaşlar bu şekilde. Balık onu da emebilir, bunu da alabilir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bugün tatlı suyu size anlatmaya çalıştım. Yarın da denizde levrek ve çupra iğne bağlama şeklini göstereceğim. Hepinize iyi seyirler. Aboneliğinizi bekliyorum.